Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın?
Korkmaya hazır mısın?
Aylin her zaman maceraperest biriydi. Biri ona meydan okuduğu zaman heyecanlanır ve hemen gaza gelirdi. O yüzden arkadaşları ona fısıldayan yola gidemezsin diye meydan okumuştu. O da kendini kanıtlamak için tereddüt bile etmeden yola çıktı. Farlarının soluk ışığı önündeki zifiri karanlığı güçsüzce aydınlatıyordu. Yolun iki yanındaki ağaçlar sessiz muhafızlar gibiydi. Uzayan dalları adeta insan kolu gibi rüzgarda hışırdayarak arabanın üstüne eğiliyordu. Sanki canlı gibilerdi ve Aylin'i yolun daha da derinlerine çekmeye çalışıyorlardı. Rüzgarın sesi tuhaftı. Normal bir esinti gibi değildi. Daha çok fısıltıları andırıyordu. Aylin istemsizce ürperdi. Ama gaza biraz daha bastı. Korkmadığını kendine kanıtlamak istiyordu. Yol dipsiz bir kuyu gibiydi. Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi uzuyordu. Yol kenarında ne bir araba ne de bir ışık vardı. Burası neden bu kadar ünlü diye düşündü. İnsanlar bu yoldan korkuyordu. Duyduğu hikayeler hep aynıydı. Buraya giren insanlar bir daha asla geri dönmemişti. Ama bu sadece bir şehir efsanesi olmalıydı, değil mi? Arabanın içinde derin bir sessizlik vardı. Ne telefon çekiyordu ne de radyo çalışıyordu. Aylin tuhaf bir ürperti hissetti. Radyoya hiç dokunmamıştı. Yolculuk boyunca hep kapalıydı. Ama şimdi boğuk ve anlaşılmaz bir ses parazitlerin arasından sanki ona doğru sızıyordu. Aa, bu da ne böyle? Aptal radyo birden çalışacağı tuttu.
Aylin istemsizce direksiyonu daha sıkı kavradı. İçinde yükselen korkuyu bastırmak için gaza daha sert bastı. Korkacak bir şey yok diye düşündü. Burası sadece aptal bir yol ve aptalca bir hikaye. Bunu kanıtlayacağım. Ancak yol bitmek bilmiyordu ve Aylin'in sinirleri iyice gerilmeye başlamıştı. Yolun ortasından geçen tuhaf şekiller vardı ve sanki gölgeler dans ediyor gibiydi. Bunlar gerçek miydi yoksa yalnızca hayal gücünün bir oyunu muydu? Sonra birdenbire karşısına bir silüet çıktı. Yolun kenarında genç bir kız duruyordu. Uzun, sırılsıklam saçları yüzüne yapışmıştı. Gözleri bomboştu. Gözlerinde derin bir karanlık vardı. O anda içine yayılan derin dehşeti iliklerine kadar hissetti. Aylin bu kızı daha önce duymuştu. Fısıldayan yolun hayalet otostopçusu. Efsaneye göre bu kız bir zamanlar bu yolda kaybolmuş ve bir daha asla evine dönememiş. Şimdi ise buradan geçen her arabada kendine bir yer arıyormuş. Aylin korkmuştu. Ama bu gerçekten kayıp bir kız olabilirdi. Ona yardım etmeliydi. Bu yüzden korkunun onu ele geçirmesine izin vermemek için bütün cesaretini toplayarak konuştu. "Hey küçük kız, iyi misin?" Yoldaki kız gözlerini bir an bile kırpmadan doğrudan Aylin'e bakıyordu.
Aa, bu da ne böyle, aptal radyo birden çalışacağı tuttu.
Hey küçük kız, iyi misin?
Aa, sanırım sadece birkaç kilometre kaldı. O zaman her şey bitecek. Bir daha asla buraya dönmek zorunda kalmayacağım. O gece Aylin de tıpkı diğerleri gibi fısıldayan yolda kayboldu ve bir daha asla geri dönmedi.